Şimdi gidelim yeniden. Şimdi burayla şey yapacağız. Satürn'le mi başlasak? Yok, Uranüs. Hangisiyle başlasak bilemiyorum ki. Buradaki şeyler niye böyle hala anlamadım. Herhalde yüklenemedi. Plüton işte burada. Bayağı küçük. Plüton'u şöyle bir kara delikle başlayalım. Ha, gidiyor. Ve Plüton gitti artık. Tamam, bu kara delik burada kalsın. Hala küçük bir etki etmez. Şimdi şu Jüpiter'in de şeyini kaldıralım. Tamam. Jüpiter'in hortumu burada. Şimdi şuraya gidelim. Evet. Uranüs. Şunu daha da şunu güneşe bakan kısmını sıcak yapalım. Bu arada bu sıralar gördüm ki çok hızlı abone artık. Hepinize teşekkür ederim. Bana destek olan herkese teşekkür ederim. Çok hızlı abone artık. Yani bak, bu renk koymayacaktım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu kadar hızlı büyümeyi düşünmüyordum. 4 ayda video yapmadım ve hemen büyüdüm yani. Ben böyle bir şey görmemiştim daha önce. Neyse işte Uranüs'ün bir kısmı sıcak, bir kısmı soğuk. Böyle olmadı ya. Turuncu yapalım bari. Daha çok yakışır. Şöyle yapalım. Heh, daha yakıştı. Uranüs'ün bir kısmı sıcak oldu. Şimdi gelelim Satürn'e. Şeylerini kıralım. Geliyor, tamam. Halkalarını alalım. Bu halka dünyanın olacak artık. Hatta Jüpiter'in olsun. Daha eğlenceli olur. Şöyle yapalım. Oldu. Satürn'ün şeylerini iyice mahvettik. Sonra Satürn'e gelecek. 200 milyon yıl sonra gidecek zaten şey. 220 milyon sonra halkaları gidecekti. Şimdiden halkaları gitsin de. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi şurada şey var. Asteroid kuşağı hala devam ediyor. Şuradaki küçük asteroid kuşağı o kadar ince ki gözükmüyor. Öyle yani. Şimdi rüzgarlar çok var burada. Hatta Neptün soğuk. Daha da soğutalım.
Tamam, iyice soğutuyoruz. Bak bu olmadı. Ya halkalar gezegeni soğutmaya işe yarıyor. Yani görüntüye de işe yarıyor. Ama yani gezegeni soğutuyor halkalar. Mesela dünyada halka olsaydı şimdi yaşanılmaz bir haleydi. Tamam, 4 tane. Şöyle he. Biraz yukarıda kalmış ama halka halkadır yani. Devam edelim. Jüpiter'e şöyle bir şey koyalım artık. Dur, hatta şuradaki şeyi de alalım. Tamam, aldık. Şimdi bunun öbür tarafa koyacağız. Hatta ortalayalım. Bunu ortalayalım. Bu böyle olsun. Bu da böyle. Tamam. İşte böyle oldu. Şimdi bu gezegeni de şöyle yapalım. Azıcık mahvedelim. Aboneler umarım hepsi bu videolarıma bakıyordur gerçekten. Yoksa şeyden mi yoksa öylesine de küçük bir destek için mi abone oluyor bilmiyorum. Ama yani videolarıma destek olursanız çok sevinirim. Yani kaç 71 abone olduk. 1 Eylül'den bugüne kadar abone artmaya başladım. Yani bu kadar hızlı abone artacağımı gerçekten hiç düşünmüyordum. Yani hepinize bu yüzden teşekkür ederim. Hatta teşekkür videosu yapmıştım, görmüşsünüzdür. Tamam, şöyle biraz kenarları artık solsun. Şu güneşe bakan kısmı solsun artık. Çekirdek, aman çekirdek kalsın. Hatta su yok ya. Gezegen bayağı büyük. Gezegen böyle artık. Şekli değişti diyelim. Tamam işte. Oldu, gezegen bayağı değişik. Jüpiter'de artık artık Jüpiter'de böyle. Şimdi buraya gelelim. Kara deliğimizi koyalım. Yani etkiler başladı gibi görünüyor. Evet, başladı. Bak çekirdek gidiyor. Çekirdek de gitti. Artık Satürn'ün çekirdeği kadar bir kısmı yok. Bayağı çok yani. Kara delik ne kadar güçlüymüş diyor. Kıralım bak. Dur şunda, bunlar da kara delik yoktu. Tamam, kara deliğin bunlar. İşte böyle oldu Uranüs de. Biraz saçma durdu.
Halka verelim. Halka verelim bari. Belki soğur. Tamam. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar çok önemli şeyler. Kanalı desteklemek istiyorsanız, yani ben zorlattırmıyorum size bir şey. İstediğiniz gibi abone olabilirsiniz. Tabi destek çıkmak için de. Şimdi bunu da şuraya mı, yok. Asteroid kuşağının arkasına bir şey koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle asteroidleri koyalım. Uydu olarak sayalım. Uydu olarak öyle bir bu göktaşları uydu olarak sayalım ama öyle bir yakın ki. Şöyle olsun. Şöyle uydu yapıyoruz. Tamam. O kadar uzağa nasıl atamıyorum? Koyamıyorum yani. Bu da öylesine bir uzak olsun ki. Tamam işte. Bu burada olsun. Hatta yok. Evet, burada olsun. Şöyle alalım. Ve oldu. Şimdi Plüton nerede? Yok, bu değil. Ha, Plüton orada olmalı. Şimdi Plüton ne yapacağız yani? Neyse, Plüton'u daha büyük olarak koyalım. Hatta dur. Plüton'u 9. gezegenmiş gibi yapacağım. 9. gezegen olmayacak ama baya büyük bir gezegen yapacağım. Şimdi 4x4'lü olacak. Tamam, 4x4'lü. Şimdi kırmızı. Şunu da koyalım. Tamam. Hatta bunu en üste koyalım. Ama 4x4'lü ya, yani şeyli olmaz. Buraya koyalım. Şöyle. Dur, ne yaptım ya? Şöyle yapalım. Buraya doldurmamız gerekiyor önce. Yoksa burası boş kalır ve saçma görünür. Gözükür. Yani Jüpiter'den bile daha büyük şimdi.
Bir saniye. Tamam, küçük bir işim çıkmıştı. Geri geldim. Şöyle koyalım. Gezegen su gezegeni. Su kalmadı. Biz de mavi su koyalım. Şöyle. Tamam. Şuraya da koyu koyalım ya. Yani açık. Tamam, çok güzel. 3 tane la, neyse aman. Ha, buraya düşmüş. Bu yeni Plüton'umuz. Şaka, yeni gezegen yaptım. İşte bu da Plüton uydusu. Şurada mavi yapalım. Gezegenin görüşü de güzel olur. Yani bunun bir tane yeşil, bunun bir tane verimli toprağı bile çok büyük yani. Dünyadan bile büyük yani. Bunun bir tane verimli toprağı. Ama altı çok sıcak. Sudan sonrası yere çok sıcak gerçekten. Şöyle şunu şuraya koyalım. Birleşmiyor ama olsun. Şurada. Video 11 dakikaya gelmiş, ne çabuk. Sadece küçücük şeyler yaptık ya. Bu 3. bölüme kadar gidebilir belki. Son bölüm olmayı düşünüyordum. Neyse, sonraki bölüm güneşi de ayarlayacağız ve bitiririz. Şimdilik hepinize hoşça kalın. Bay bay.